Herkese merhabalar efendim. Telveci Kız kanalıma herkes hoş geldi, sefalar getirdi diyerek yine bir video ile devam ediyoruz. Önümde gördüğünüz bu fincanı sevgili oğlaklar ve yükselen burcu oğlak olan arkadaşlarımıza özel kapattım. Mayıs ayı için niyet dilek falı olsun istedim. Ee, sizlerden istediğim şöyle arkanıza bir yaslanmanız, derin bir nefes almanız, fincanıma odaklanarak bir niyet alıp bir dilek dilemeniz. Dilerim ki e, gönlünüzden geçen her neyse Mayıs ayı bitmeden sizin olur sevgili oğlaklar. Ayrıca hemen fincanımın arkasında melek kartlarım var. Fal yorumumdan sonra sizler için bir de melek mesajı çekeceğimi şimdiden söylemek isterim. Evet, şimdi herkes hazırsa, herkes fincana odaklandıysa, niyetler alınıp dilekler dilendiyse ben de hayırlar olsun, şerler geri dursun diyerek fincanınızı açtım efendim. Hemen anlayan arkadaşlar için bir göstermek istiyorum, bir fikir sahibi olun istiyorum. Sonrasında ben kendi gördüklerimle ve tabii ki kendi hissettiklerimle devam edeceğim. Bu arada sizler bana kişisel olarak da ulaşabilirsiniz. Bunun için yapmanız gereken Instagram adresimden ya da WhatsApp hattımdan bana ulaşmak. Her ikisi de videonun açıklama kısmında ekli olacak. Bu hatırlatmayı da yapalım siz sevgili oğlaklar için. Şimdi herkes göz attıysa ben hemen kendi gördüklerimle ve hissettiklerimle başlamak istiyorum. Elbette ki niyet, dilek niyetiyle kapattığım için gördüklerimi bu konu başlığı üzerine değerlendireceğim. Bakın, birinin arasında, daha doğrusu birilerinin <laughs> arasında, iki kişinin arasında bir köprü vazifesi göreceğiniz bir durum var. Bu iki kişinin arasını düzeltmek olabilir. Bu e, anlaşamayan e, iki kişiyi bir konuda uzlaştırmak olabilir. Yani şimdi niyetiniz, dileğiniz böyle bir şey mi, böyle bir konu üzerine mi e, bilemiyorum ama e, böyle bir durum söz konusu. Örneğin iki evladınız vardır, bir konuda e, uzlaşamıyorlardır. E, sizin de dileğiniz onların işte uzlaşması, barışması, halletmesi arasındaki meseleyidir. Ama sizin burada bir araya girmeniz, bir köprü vazifesi görmeniz gerekebilir e, gibi bir durum söz konusu. Artık e, niyetiniz, dileğiniz dediğim gibi böyle bir şeyse e, şimdiden kabul olmuş görünüyor Allah'ın izniyle sevgili oğlaklar, gözünüz aydın diyebilirim. Bunun yanı sıra bakın, e, duyduğunuz bir söz, e, kulağınıza gelen bir laf sizin hakkınızda ya da bir sevdiğiniz biri hakkında, bilemiyorum şu anda, böyle bir içinize bir dil yarası deriz ya, öyle bir e, yaraya dönüşmüş. E, ama şimdi bunu ne için duydunuz? Kimden duydunuz? Kim sizi böyle kırdı? Kim sizi incitti? Bilemiyorum elbette ama şunu söyleyebilirim ki bu kişinin Ay çok özür dilerim, hapşırdım. Ee, bu kişinin bu konuyla ilgili bir pişmanlığı var ve bunu size yansıtacak gibi duruyor. Yani e, birine karşı böyle bir laftan sözden kırıldıysanız kendi adınıza ya da dediğim gibi belki de bir sevdiğiniz biri için bir şey konuştu. E, o, o sebeple kırıldınız. Bu kişi bunun farkına varıyor. Bu o, anlamda hatasını anlıyor ve bir şekilde gönlünüzü alma çabasına da giriyor. Ee, böyle de bir durum var sevgili Oğlak burçları. Bunun yanı sıra yine iletişiminiz çok iyi. Böyle konuşmak istediğiniz e, birileri varsa, bir şeyler anlatmak istediğiniz birileri varsa Mayıs ayını tercih edebilirsiniz. Yani işte benim ailemle bir konuyu konuşmam gerekiyor. Aileme şu konuyu açmam gerekiyor. Ya da işte e, patronumla e, bu meseleyi halletmem, çözmem gerekiyor dediğiniz bir durum varsa Mayıs ayında destekleniyorsunuz iletişim anlamında. Yani kendinizi güzel ifade edersiniz. Karşınızdaki insan sizi güzel anlar. Yine aynı şekilde e, siz karşınızdakini doğru anlarsınız. Böyle bir konuşma yapmak istediğiniz birisi varsa yine e, bu ay desteklendiğiniz için bunu deneyebilirsiniz sevgili oğlaklar. Niyetiniz, dileğiniz bu yöndeyse artık e, şimdiden e, kabul olsun. Çok pardon, ben bir videoyu durdurmak istedim çünkü burada bir e, telefon sıkıntısı yaşadım. Telefonum çalmaya başladı. Biraz zorlandım e, ama <laughs> başardım. Şimdi tekrar kaldığımız yerden devam ediyoruz. E, güzel güzel haberleriniz var bu arada. E, hem de beklediğiniz haberler bunlar. Yine böyle e, önemli yerlerden haber bekliyorsanız bir iş başvurusu olabilir, bir atama haberi olabilir. E, özel hayatınızla ilgili bir haber bekliyor olabilirsiniz. Yani beklediğiniz aslında haber demeyeyim, haberler, birkaç tane haber var. Ve yine niyetiniz, dileğiniz böyle haber üzerine ise, almak istediğiniz haber üzerine ise e, geliyor e, sevgili oğlaklar. Yani Mayıs ayında bu haberleri <clears throat> alırsınız. Niyetiniz, dileğiniz şimdiden kabul olmuş görünüyor Allah'ın izniyle. Ee, sevgili oğlak burçları diyerek hemen şöyle artık tabağa geçmek istiyorum. Şimdi tabak akarken, şekillerin çıkmasını beklerken her zaman olduğu gibi bunun yine genel bir fal olduğunu sizlere hatırlatmak istiyorum. Genel fallarda ne diyorum ben hep, bilen arkadaşlar mutlaka ve mutlaka yükselen burçlarını da takip etsinler. Hatta bilen arkadaşlar mümkünse ay burçlarını da dinlesinler ki kendileri adına daha iyi bir örnek oluşturabilsinler, daha iyi bir öngörü oluşturabilsinler. Ee, özellikle böyle özel açılım alamıyorsanız benden ya da başka bir arkadaşımdan mutlaka e, en azından yükselen burcunuzu da takip etmenizi tavsiye ediyorum. Artık eski aboneler bunu duymaktan sıkıldılar biliyorum ama Aramıza günden güne yeni arkadaşlar katıldığı için onlar adına yeniden e, bu hatırlatmayı yapıyorum. Ve bunu da hep böyle tabak akarken yapıyorum ki sizlerin de vaktini çalmayayım aslında. E, biraz daha aksın istiyorum ama akacak gibi de durmuyor. Herkes gördüyse ben yine kendi gördüklerimle devam edeyim. E, neden biraz daha aksın istiyorum? Çünkü bir kafanızda bir karışıklık var. E, iç dünyanızda bir karışıklık var. E, bu böyle biraz daha hani ferahlasın, rahatlasın isterdim ama bir tık e, bu iç dünyanızdaki ve kafanızdaki karışıklık sizi zorlayabilir. Çok soru işaretiniz var. E, ama özellikle bir tane soru işaretiniz var ki birisiyle alakalı. Bu sizi e, ciddi manada rahatsız ediyor gibi. <clears throat> E, şöyle, güzel haber şu, e, artık kimle ilgili neyi takıyorsanız kafanıza ya da neyi anlamlandıramıyorsanız, neyse bu sizi e, böyle büyük büyük soru işaretlerine, işareti düşünmenize, e, ben bugün bir konuşamıyorum, kusura bakmayın. E, siz beni anladınız. O kafanızdaki o soru işareti aydınlanıyor. Yani e, örneğin birisiyle alakalı emin olamadığınız bir durum varsa artık emin olursunuz. Şüphelendiğiniz bir durum varsa e, şüpheleriniz doğru musunuz şüphelenmekte değil misiniz ortaya çıkar. E, yani o soru işaretiniz aydınlanır. Bunun yanı sıra e, dediğim gibi mental olarak da içsel olarak da biraz karışıksınız ve bu karışıklığın biraz negatif enerjiyle de ilgisi var. Yani üzerinizde e, nazar enerjisi, göz enerjisi bir tık yine fazla sevgili oğlaklar her zamankinden. E, yani bu nazar enerjisi aslında her burçta, her içerikte çıkıyor. Çünkü hep söylüyorum herkesin seveni var, sevmeyeni var diye. Ama bu süreçte sizde yine bir tık fazla. O yüzden bu enerjisel anlamda da kendinize dikkat edin, iyi bakın. Ee, ayrıca bakın burada bir ağaç var. Ee, artık hani böyle dallanıp budaklanıyor. Bu çok güzel. Bu zaten niyet dilek falında bunun çıkıyor olması çok güzel. <clears throat> Neyse e, niyetiniz, dileğiniz artık büyüyor, yeşeriyor <clears throat> ve güzel şeyler olacak e, gibi görünüyor. Dediğim gibi başta da söylediğim gibi gönlünüzden geçen şey her neyse e, Mayıs ayı bitmeden sizin olsun inşallah diyorum ve kahve yorumumu burada sonlandırıyorum. Zaten bazı sıkıntılar yaşıyorum bugün e, açıkçası video çekerken, neden bilemiyorum ama galiba benim de bir enerjime baktırmam lazım artık. Kelimeler sürekli takılıyor, e, aksilikler yaşıyorum. E, biraz önce de oldu, telefonum çaldı, videoyu durduramadım vesaire vesaire. E, sanırım benim de bir <laughs> artık enerjime baktırmam lazım. Enerji çalışmaları yapıyorum ama hani terzi kendi söküğünü dikemez misali.
Benim de e, hocalarımla, hocalarıma bir başvurmam gerekiyor diye düşünüyorum ve hemen sizler için melek kartlarımı elime aldım sevgili Oğlak burçları. Videomuzun başında bahsetmiştim sizler için, bu süreç için niyetlerinizle, dileklerinizle alakalı bir de melek mesajı çekeceğim demiştim. Şimdi kartlarımı sizin için karıştırmaya başladım. Yine lütfen arkanıza yaslanın, güzel enerjilerinizi kartlarıma aktarın ve bakalım kartlar size nasıl bir rehberlik sunacaklar. Herkes hazırsa melek mesajınızı çektim efendim. Kartınız elimde. Elbette açacağım ama açmadan önce kendim için, <laughs> şu tükenen nefesim için, şu dönen, dönemeyen daha doğrusu dilim için bir ricam var sizlerden. Videomu beğendiyseniz lütfen herhalde de beğenerek beni destekleyin ki hem böyle videoların devamı gelebilsin hem de aramızdaki alma verme dengemiz kurulabilsin. Ve belki ilk defa karşılaştık, sesimi ilk defa duyuyorsunuz. Yine ücretsiz bir şekilde kanalıma abone olursanız beni çok mutlu edersiniz diyerek melek mesajınızı da açmış bulunuyorum. Gelebilecek en güzel kartlardan biri geldi. Al kartı geldi. Hayatın sunduklarını sevgiyle kabul et. Sen aldıkça evren sana daha çok verecek diyor. Çok güzel bir karttır. Ee, sürprizlerle dolu bir karttır. Hayatın size sürprizleri olacağını söyler ve öngörür. Artık niyetiniz, dileğiniz neyse, neyle ilgiliyse o konuyla ilgili sürprizlere açık olun sevgili oğlaklar. Güzel gelişmelere açık olun. Ve en önemlisi gelecek olan her şeyi sevgiyle alın ve kabul edin efendim diyerek şimdilik benden bu kadar diyorum. Bakın yine konuşamadım. Çok hata yaptım. Ee, lütfen siz beni affedin. Çok dilim sürçtü. Lütfen kusuruma bakmayın. Burada olduğunuz için, beni dinlediğiniz için her birinize çok çok teşekkür ediyorum ve daha iyi günlerde, <laughs> daha iyi konuşabildiğim günlerde sağlıkla, sıhhatle yeniden görüşebilmeyi diliyorum. Hoşça kalın.